İnsan endişeden yaratılmıştır der Euripides. Allahu Teala insan aceleden yaratılmıştır diye buyurur ayeti kerimede. Acele ve endişe aynı şeyi mi işaret eder? İnsan niye endişe eder? Niye acele eder? Korkudan. Neyin korkusundan? Ölüm korkusundan. Ölmekten neden korkar insan? Akıbetinden mi? Noksanlıklarından mı? Yaşadıklarından mı? Yaşayamadıklarından mı? Bütün dünya bir acele içinde. Haberler, yıkımlar, icatlar, şirketler, devletler. Hepsi insan için olduğunu unutmuş, insandan ötede, insanı geçince başka bir şey bulacaklarmış gibi, insanı görmeden, insana bakmadan, insanı unutmaya çalışarak koşuyorlar. Başka bir ayetinde, şüphesiz biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de, onlar onu yüklenmek istemediler. Ondan çekindiler. Onu insan yüklendi. Çünkü o çok zalimdir, çok cahildir diye buyurmuyor mu Allahu Teala? Zalim kendine zalim, cahil kendine cahil. İnsanın meliğini insandan gayrı bilecek, ona öğretecek bir varlık var mı kainatta? Sorduğumuz soruların cevabını bilen, Mars'ta hayat arayanların gözlerinin önünde hayatlarının yok olmasına göz yummaları neden? Hiç tanımadığımız insanlara bağışlar gönderirken komşumuzla selamlaşmamamız neden? İyiliği hep bizden uzakta, başka bir alemde ararken iyilikten kaçıyor muyuz? İyilik gözümüzün önünde değil mi? Sevindirecek bir çocuk, okşayacak bir hayvan, aynı sofrada oturacağımız bir garip. Halini hatrını soruyor muyuz eşimizin, evladımızın? En son ne zaman aradık annemizi, babamızı, bir sahipsiz akrabamızı? Başkalarında gözümüzü dolduran nezaket, üzerimize mi yakışmıyor da imtina ediyoruz göstermekten? Gülümsemek ve selamlaşmak ne zaman sünnet olmaktan çıktı? Haklı olsak bile özür dilediğimiz için hangi mahkemede yargılayacaklar bizi? Gönül almak ne zamandır suç?
İnsan aceleden yaratılmıştır. Yaratılışımızı değiştiremeyiz belki. Ama acele ettiğimiz şeyi seçmek mümkün. Acele edelim. Bir selama, bir tebessüme, bir sadakaya, bir telefona, bir mektuba, bir buseye acele edin. Acele edin bu sonsuz alemde bütün iyiliğimizle ve kötülüğümüzle nedenli küçük olduğumuzu idrak etmeye. Sayılı günün çabuk geçeceğini anlamaya acele edin. Terekenizde şefkatten ve merhametten başka hiçbir şey kalmayacağını, hepsinin zamanın seline karışıp yok olacağını son nefesinizde anlamayın. Acele edin gülmeye, acele edin görmeye, acele edin duymaya, acele edin sevmeye, acele edin, acele edin.